Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir e, tablo gibi ya da sunumlarda kullanabileceğiniz bir obje çalışacağız. Daha önceki videomda buna benzer bir çalışma yapmıştık. Şimdi yine bu defa farklı desenleri uygulayabileceğimiz bir şey uygulayacağız. E, bu e, ahşap satan yerlerden alabileceğiniz bir şeyi ya da herhangi bir ahşap parçasının üzerine yapabilirsiniz. Başka objelerinizin üzerine de uygulayabileceğiniz bir desen çalışması olacak. Ben bunun üzerine şöyle iyice yakından göstereyim nasıl kareleri ayırdığımı. Daha çok böyle kare değil de baklava dilimi olacak şekilde yapmaya çalıştım. Bunun için önce şu şekilde belirli aralıklarla cetvelle, kalemle çizdim. Eğer göz kararınız yoksa aralarını ölçerek yapabilirsiniz. Ben göz kararı yaptım. Yani bu baklava dilimlerinin her biri iki buçuk santim. Şu anda bunun üzerinde evet iki buçuk santim baklava dilimleri. Bu şekilde çizdikten sonra bu defa da şu şekilde çapraz bir şekilde yaparak baklava dilimlerini elde ediyoruz. Ve daha sonra her bir kareyi farklı renge boyayacağımız için şurada yakından da göstereyim. E, boyayacağım karelerin içine e, işaret koydum hangi renge boyayacaksam. E, o şekilde kafanız karışmıyor. Hem hangi rengi nereye boyayacağınızı görmüş oluyorsunuz. Şimdi boyama işlemine geçelim. Kırmızı ve yeşil renkleri kullanacağım bu e, tahtamı boyamada. Şimdi kullandığım rengin yeşili, bakın şöyle firuze yeşili diye geçiyor. Bir fırçamın yardımı ile işaretlediğim yerleri önce yeşile boyuyorum. Her bir kareyi, işaretlediğimiz kareyi aynı renge boyuyoruz. Rengarenk de boyayabilirsiniz. Bunlar tamamıyla sizin zevkinize, isteğinize kalmış bir şey. Bir önceki videomu izleyenler bilir. E, siyah beyaz damalı bir çalışma yapmıştık. Üzerine pirinç dekupaj çalışması yapmıştık. İster duvarınızda, isterseniz kahve sunumlarınızda kullanabileceğiniz bir çalışma olmuştu. Yine aynı şekilde, bu da aynı şekilde olacak. Fakat farklı renklerde. Acaba şimdi siyah beyaz damaları çok görüyoruz ama diğer renkleri, renkleri pek görmüyoruz. Bakın başka nasıl renkler uygulanabiliyor. Bunu göstermek maksadım size.
Yeşil ile boyamamızı bitirdik. Şimdi kırmızı renkli boyamamız var arkadaşlar. Kırmızıya fırçamızın ucunu daldırıyoruz. Ve bu defa da kırmızı ile boyuyoruz. Şu şekilde köşelerini düzgün boyayabilmek için objemi sürekli çeviriyorum. Eğer bu şekilde uğraşmak istemiyorsanız daha kolay yöntem olan bant tekniğini kullanabilirsiniz. Bant tekniği ile ilgili sizlere pek çok kez e, örnekler gösterdim. Başka videolarımda izleyebilirsiniz. Bantlarınızı yapıştırarak rahat bir şekilde hızlı hızlı boyayarak daha sonra da bantlarınızı kaldırıyorsunuz. Daha önce bir videoma e, bir yorum gelmiş. E, bant tekniğiyle çalışma çok yapıyorum. E, takipçilerim bilir. E, bazen video çok uzun olacağı zaman bant şey bantı kapladıktan sonra e, nasıl boyadığımı gösteriyorum. E, ve boya sonrasını gösteriyorum. Bandı, bantı kaldırdığımı göstermiyorum. Bantı kaldırmadığım için <laughs> sert bir yorum gelmiş. Yani bu bant tekniğini çok fazla gösterdiğim için vaktinizi almamak için tek tek onları kaldırırken göstermiyorum. Veya başka bir videomda e, onu göstermiş oluyorum. Tekrar onunla vaktinizi almak istemiyorum. Çoğu takipçim artık bu duruma aşina. Yani o bu kadar e, sert tepkiye gerek yok diye düşünüyorum. Daha doğrusu videolara yapılan sert e, yorumları ben anlayamıyorum maalesef. Yani tek bir video izleyip onun üzerinden tabii ki de eleştiri kabul ediyoruz. Eleştiriye açığım. E, ama sert yorumları kabul etmiyorum. Hakaret boyutuna e, erişen yorumları kabul etmiyorum. Onun için e, yorum yaparken daha yapıcı olursak sevinirim. Ve özellikle ben e, videolarımda belirtiyorum, e, fikir benden, geliştirmesi sizden diye. Bu bir fikirdir. O fikri izlerken sizin aklınıza farklı bir yöntem gelebilir. Onun içine bir şey katmak gelebilir. Ki böyle yapan takipçilerim de çok fazla. Instagram'da D M'den bana gönderiyorlar yaptıklarını. Ee, gayet de güzel çalışmalar çıkıyor ortaya. Ben de bazen bir çalışma izlerken bununla ilgili e, aa evet bakın bu güzel bir çalışma ama şurasına da şunu yaparsam çok güzel olur deyip e, ona bir şeyler katıp değiştirdiğim oluyor. Yani bu işler böyledir arkadaşlar. Direkt onu gördünüz, aa evet ben bunu beğenmedim diyerek sert, e, hatta bazen hakaret boyutunda eleştirilere hiç gerek yok. Sonra ben onlara sert cevap verince de genelde ben yüzde doksan dokuzunuza cevap veriyorum çünkü. E, Ve sert cevap yaptığımda da neden böyle cevap veriyorsun diye bana yorum yapıyorsunuz. Ee, diğer başka e, YouTuber'lar e, böyle cevap vermiyor diye. Ya ben illa takipçim çoğalsın diye bu işi yapmıyorum. Yaptığım bir şeyi herkesle paylaşmak için, herkese fikir verebilmek için yapıyorum. E, milyonlara ulaşacak bir e, takipçi kasmak gibi bir derdim yok. E, seven takip eder, sevmeyen takip etmez yani bu kadar basit. Kimsenin de bu işi yapıyorum diye kimsenin hakaretlerini çekmek zorunda değilim. Aynı şeyi kendi nefsinize çekin. Birisi size eleştiri yaptığında, sert eleştiri yaptığında katlanıyor musunuz? Katlanmıyorsunuz. O halde karşıdaki insana da ona göre davranmanız gerekiyor. Hani şu çok yaygın bir kullanım vardır ya, klavye delikanlılığı diye. Biraz klavye delikanlılığına giriyor. Galiba çok dolmuşum bu konuda. <laughs> Burada birazcık değinmek istedim. Böyle böyle kırmızılarımızı da yapıyoruz. Evet, boyama işlemini tamamladık. Şimdi siyah rengimizle şu aralarına çizgiler çekeceğiz. Şu fırçamın ucu biraz açılmış. Onu bir toparlamam gerekiyor. İnce bir fırça ile köşelerimizi yapıyoruz. Daha önceki çalışmamızda pirinç dekupajı işlemi yapmıştık. Bu çalışmamızda da üzerine nasıl stencil yapıyoruz onu göstereceğiz. Bütün köşelerimizi böyle ince bir fırça yardımı ile kenarlık yapıyoruz.
Evet, şu siyahla kenarları belirleme işleminden sonra da bir metalik rengimiz var. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Elinizde olan renkleri kullanabilirsiniz. Dik uçlu bir e, stencil fırçamız var. Ucunu dokunduruyoruz. Daha sonra bir yerde şöyle bir şeyin üstüne iyice vurarak hafifletiyoruz. Ve daha sonra da çalışmamızın üzerine dik bir şekilde böyle uygulamamızı yapıyoruz. Stencil'ımızı yaptık. Şimdi desenimizi şöyle kaldırıyorum ve buradan çok tatlı bir şekilde desenimin çıktığını görüyorum. Ve kalan işlemlerimize devam ediyoruz. Kalan işlemlerimizde bir e, boncuk boyamız var. Bu şekilde. Bu boncuk boya ile bir işlem yapacağız. Boncuk boyamızın kullanımı çok basit. Şöyle önce bir desenimizi göstereyim. Şurada da uçan bir kuş, bir tane kondurdum oraya. Şimdi bu şekilde dik bir şekilde tutuyoruz ve şu e, gördüğümüz birleşme noktalarının hepsine birer e, nokta nokta bu boncuk boyamızdan bırakacağız. Eğer boncuk boyanız yoksa bir e, ince uçlu bir fırçanın ucuyla dik bir şekilde fırçanızın ucunu dokundura dokundura da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Metalik bir boya bu. Böyle her ucuna işlemimi gerçekleştiriyorum. Bu şekilde işlemimizi bitirdikten sonra şöyle kenarına beyaz boya ile bir bordür çektim. Ve şimdi siyah boya ile de bu kısımlarına kareler yapacağım. Göz kararı yapacağım. İsterseniz siz göz kararı yapmayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Küçük küçük kareler oluşacak burada.
Ve işlemimizi tamamladık. Her aşamasını tüm detaylarıyla gösterdim. Daha önce pirinç dekupaj yapmıştık üzerine ve farklı bir çalışma yapmıştık. Bu defa da e, stencil yaptık. E, güzel bir çalışma oldu. Daha öncekini duvarımda kullanmıştım. Bunu da yine duvarımda kullanacağım. İsterseniz sunumlarınızı da kullanabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.